Herkese selamlar arkadaşlar. Yepyeni P U B G Mobile Lite videosuna hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber One Man Squad modunda Sink dansı yapıyorum arkadaşlar. Güzel aksiyonlu maç olacağına eminim. Hemen atlayışımızı gerçekleştirip güzel rakiplerin içinden geçeceğim arkadaşlar. Bu arada sizden tek isteğim kanala abone olmayı, video beğenmeyi ve videoyu sonuna kadar izlemeyi unutmayın. Yorumlara I D yazın, beraber oynayalım. Hepinizi çok seviyorum. Hemen silahımızı bulalım arkadaşlar. One Man Squad oynadığımız zaman biraz dikkatli oynamamız lazım. Oo. Bir kişi var orada. Gördüm onu. Ben şuraya atlamak istiyorum hemen. Lan. Senin bug'ını. Lan. Mike. Hemen şuradan U M P aldım. Kask mask al abi. Sen git kankam. Sen bir şey buldun mu bakayım ya. Hiçbir şey yok lan. Hemen arkadaşlar ben ilk atladığım yere doğru gidiyorum. Bak o. Lan. Bot neredesin? Lan oğlum şu mermiyi değiştirsene ya. Arkadaşlar M dördü var. Şu M dördü alırım. Hemen devam. Gerçek adam abi, basıyorum hemen. Hangarların olduğu yerde. O M R diye bir O M R ala. Dikkatli oynayacağım abi. Şu hangarların arkasından gireceğim. İçeride. Sen ölmen lazım. Hile lan. Hile hile. Öl bakayım sen de kardeşim. Şerefsizler sizi. Kitin yok mu lan? Bekle geliyorum hemen. Şu kiti basayım abi hemen. Hemen kiti basıp devam edeceğim. Şurada bir bot vardı hemen.
Dikkatli oynayacağım. Bir dakika abicim. Ha şuna şuna tak. İç abi şunu da. Kendimizi riske atmaya gerek yok hiç. Lan. Bunlar arkadaşlar bu bot değildi. Bu onun çok sonuncu arkadaşıydı. A K mermi var mı lan? Hiçbir şey yok. A K mermisi olsaydı A K'ye dönecektim. Let's go bebeğim, hadi görüşürüz. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Oğlum beni Allah'tan başka kimse öldüremez lan. Çok neyse, çok saçma oldu. Çok açıktayım. Tamam tamam. Salak Kar doksan sekiz de pompalıyla geziyor lan. Hemen devam arkadaşlar. Alana doğru gideceğim. Kite basacağım abi. Kitim çok zaten. Şu enerjileri de basalım. Yeleğim yok. Sıfır. Tamam çarpma oğlum. Şu enerjiyi de basalım. Şurada drop var. Drop'a gitsek mi acaba diye düşünüyorum. Oo, Ast Yusuf'u ve Destroy. Abi bu Destroy ilk uçakta konuştuğum adam. Ben nerede görsem tanırım onu. O yüzden iyi oyuncuyum. Dikkatli oynamam lazım. Gördüm, bak bak bak. Sen ha, öyle hareket çek işte. Şerefsiz seni. Bekle şimdi sen beni. Sen de git kardeşim. Bin abi arabaya. İkisini kaldıramaz. Ben sadece yer değiştireceğim abi. Değil lan. Bir takım var abi. Ben hemen tüyerim buradan. Bak abi şu bug'dan görüyorum.
Vay senin. Bir body yedi. Hemen yer değiştiriyorum. Fişek attılar. Alsınlar abi. Abi içeri. İçeri girmeye çalışacağım. Biraz akıl oyunu yapmayı düşünüyorum. En üst kata çıkarsam hepsini alırım diye düşünüyorum. Ha, siz gidin kardeşlerim. Şimdi siz burada mısınız? Siz burada yoksunuz. Şimdi abi bir dakika. Biz dokuz kişi aldık. Kalan adamlar nerede? Siz neredesiniz? Güzel. Alan içindeyiz abi. Yeni alanı bekleyeceğim. Adam sandım lan onu. Buraya baskın yapabilirler. Alana doğru hareket edeceğim. Şu arkada var abi çalışma. Şuraya doğru ben gideyim. Adam bulursam belki sıkarız. Hemen. Oyunda sekiz kişi kaldı arkadaşlar. Çok aksiyonlu devam ediyor. Oo. Gördüm adamları. Şu görmedim de hani şurada olmalı lazım. Şu an gördüm. Onlar bana rushlayacaklar abi. Başka yani çareleri yok. Koymayacağım abi bana sıkmalarına. Nasıl mesela ben nasıl görüyorsun lan şerefsiz. Oo, A V M'yle sıkan var abi. Şu A V M'yle sıkan tehlikeli bir tık.
Yat yat yere yat. Şerefsiz. Bekle abi, sakin oynayacağız oyunu. At at. Lan. Bir body yedi. Abi basmadı ki, basmadı ki Destroy. Destroy yapma. Ah Destroy, bizi bitirdin ben. Neyse arkadaşlar, güzel maçtı, altıncı olduk. Atacağım abi maçı, çok güzel maçtı, eğlenceli ve aksiyonlu maçtı. Arkadaşlar videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve videoyu sonuna kadar izlemeyi unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Görüşmek üzere.